Attığı dayak atılmaz arkadaşlar. Ama babam bunu Kur'an dövün dedi diye dövmüyordu. Zevkinden dövüyordu bizi yani, dövdü. Ha, şimdi ne olacak arkadaşlar? Bak Yaşar Nuri gibi bir allame ve diğerleri ve günümüzde yaşayanlar bu dara ve döv kelimesi sefere çıkmak anlamına da geliyor. Yolculuğa çıkmak. Yaşar Nuri bunu topluma anlatamayız diye yani döv meselesini anlatabilir misin? Ben anlatıyorum ama burada. Bu rol kardeşim, Allah film oynatıyor sana dayak yeme rolünü vermiş, ötekine dövme rolünü vermiş. Allah'ın sözü başka, maksadı başkadır meselesini bilirsen, adamsan şöyle diyeceksin. Ya Cenab-ı Hak böyle demiş ama bana manen diyor ki cümlenin altında dövme ha kadına bak. Yani bunu, bunu anlayamazsın. E, toplum bunu anlayamıyor. Din adamı anlatamıyor. Ne diyor şimdi? Koskoca Yaşar Nuri Öztürk, Allah rahmet eylesin. Kadınları diyor gezdirmeye götürün. <laughs> Oğlum adam dövecek hale gelmiş. Darılmışlar, nefret ediyorlar. Nasıl gezmeye götürecek? Ayrı bir ev tutun, otur, oturtun anlamına geliyor diyor Yaşar Nuri. Ya adam beş bin lira maaşla e, o kadına ayrıca bir ev nasıl tutsun ya? Böyle bir şey mi var? Onun eşyası var, bilmem nesi var. Ne kalıyor arkadaşlar geriye? Şu kalıyor. Ya ayeti ben mi söyledim kardeşim? Allah burada böyle diyor. Ha, ben söyleyebileceğim nedir? <clears throat> Cenab-ı Hak bizi bir imtihandan geçiriyor. Kadın diyecek ki yani ne yapayım Allah'ım ya sen böyle istedin. Kocam döverse döver. Suçlusu zaten suçunu düzeltmesi lazım değil mi? Bak Hazreti İsa çarmıha gelirken ne demiş? Dövmeden daha beter arkadaşlar. Çarmıha çakıyorlar adamı. Senin krallığın gelsin Allah'ım diyor. Değil mi? Şimdi sen kocandan dayak yiyorsun. Niye Allah böyle dedi? Hatta dayak yeme alakası yok. İnsanlar burada niye böyle ayet var? Yani ben anlaşılsın diye konuşuyorum arkadaşlar. Farkındalık kazanalım. Yani bunu sen çözemezsin. Yaşar Nuri'nin sefere götür, ev tut demesiyle bu işler olmaz. Ne yapacaksın? Dobra dobra. Arkadaşlar Allah bunu burada indirmiş ya. Daha beterleri var arkadaşlar. Kanser yapıyor Cenab-ı Hak ya. Dövmeden daha beter değil mi? Depremler veriyor. Savaşlar veriyor. Çoluk çocuk ölüyor. Bunlar e, milyonlarca kere bir kadının dayak yemesinden daha berbat işkenceler. Allah bunları yapıyor. Hiçbir insan e, normale zekayla, aklına bakarsan kanser hastalığını hak etmez arkadaşlar. Hiçbir insan. Etmez yani. Ama Cenab-ı Hak veriyor. Bir dövmeye takılıp kalma. Başka olaylar var. Milyonlarca böyle soru var. Ne kalıyor bak o sonun dediği. Tanrı gizemdir. Çözülemez bak. Demin yaşam dedi. <clears throat> Yaşam dedi Allah ve Allah'ın koyduğu kuralı. Bunlar gizemdir. Çözülemez. Çözemezsin ya. Ne diyeceğim? Konuştuk şimdi Allah. Perde açıldı. Niye dövdün Allah'ım? Niye bu ayeti indirdin dediğimizi düşün. Hayalle bu. Allah ne, ne diyebilir bize?
Dedimse dedim ya. Ha, ne yapacaksın şimdi? Cevabını aldın. Ne yapacaksın şimdi? Yani. Ya da bir açıklama yaptı sana. Ne düzelecek ya? Ha, işte o sorunun dediği bu. Allah, Tanrı gizemdir. Çözülemez. Ancak onunla yaşarsın, yaşayabilirsin. Ne olacak? Güvenirsin yani. Bilirsin olayı. Biz buraya bir sınava geldik. Bu beden çürüyüp gidecek. Ruhumuz Allah'a dönecek. Allah aynı Hazreti İsa'nın dediği gibi krallığın gelsin Allah'ım. Senin dediğin olsun ya Rabbi. Değil mi arkadaşlar? Peygamber böyle dedi de çarmıha gerilmedi mi? Gerildi. Ama böyle dedi arkadaşlar. Güven. İşte o sorunun dediği bu. Güvenebilirsin ona. Onunla yaşayabilirsin. Öyle sorulara <clears throat> cevap arıyoruz. Çözülen de bir şey de yok. bin dört yüz yıldır bu ayet var. Ama kimse dobra dobra şöyle hani erkek gibi derler ya, bir açıklama yapamadı. Toplumdan çekin, çekine çekine. Ya biraz da bizim konuştuğumuz gibi konuşun. Ben burada bak rastgele konuşuyorum. Böyle bir yorum yapmak hatırımda yoktu yani. Şimdi konu konuyu açarken böyle geldi. Ben de diyorum ki insanlar ya Allah bunu demiş. Din adamına sormaya gerek yok ki bunu. Din adamı da aciz. Belki kendisi de dövüyor yani. Ha, o zaman ne kalıyor geriye? Sen dövme. Sen dövmemeye çalış. Senin aklın var, merhamet. Allah bir kalp vermiş. İyi geçin diyor sana. Bunları gör, geçinmeye çalış. E, kadın da yani kaderim desin sonunda demeyi bilsin. Boşanma hakkı var. Başka bir şeyler var. Ama olmuyor arkadaşlar. Çözülmez yani bu iş daha doğrusu. Mümkünü yok bu işin. Hiçbir şekilde ne kalıyor geriye? Aklın erdiği kadar, gücün yettiği kadar, farkındalığın kadar iyi davranmaya çalış. Kusurun varsa onları yapmamaya çalış. Bir erkeğe beni döv der gibi tahrik ediyorsan etmemeye çalış. Bunu yapabilirsin. Oldu, olmadı. Ama Allah'a güvenini yitirme. Bu Kur'an'da böyle bir şey niye var dediğinde işte deist oluyor arkadaşlar. Deist ne demek? Aklı buna yatmıyor. Allah böyle bir adaletsizlik yapmaz diyor. E, yapmazsa bu Kur'an burada, bu ayet ne işe yarıyor? Bunu peygamber denen kişi uydurmuş diyor. E, uydurduysa peygamber de olamaz. Ne kaldı geriye? Allah'ın kendi kaldı. Ben Allah'a inanıyorum ama bir peygamber, bir kitap kabul etmiyorum demek. Halbuki bir farkındalığa ulaşsalar din bir gizemdir. Tanrı bir gizemdir. Tanrı'nın sistemi bir gizemdir. Bu çözülemez. Bunu çözemezsin. Ona göre ayarlanmış çünkü. O zaman ama bununla yaşayabilirsin. Yani buna güvenebilirsin. Tamam Allah'ım. İsa'yı çarmıha gerdin. Hazreti Muhammed'i zehirlettin. Hazreti Musa'yı böyle ettin. Biz kimiz ya bu peygamberlerin yanında? Senin filmin böyle işte. Ben de bu filmin rolümü oynayacağım. Sen huzuruna geleceğim. Beni böyle kabul et. Bana sabır ver, sebat ver. Onunla yaşayabilirsin dediği bu. Bütün arkadaşlar dinleyenlerin hepsi bu ayetle ilgili söylediğimi bütün sorulara yorumlasınlar. Hiçbir sorunun cevabı bulunmuyor arkadaşlar.
Mümkün değil. Ben bu sorunun cevabını hocaya sordum, bana anlattı, ikna oldum diyorsan daha başka sorulara henüz varamadığındandır o. Daha başka bilgileri aklına gelmemiş, o anda o sana yetmiş durumda. Evet. Ee, nasıl oldu? Bir ara verelim hocam yine.
Verelim.
He? <laughs> Üçüncü.